Sıradaki haber şunları söyletiyor. Zaten e, balıkçılarımız Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de balık türlerimizi vahşice aşırı avlayarak türlerini tüketiyorlar. Bir de bunlar çıktı. Akdeniz'deki istilacı balık türleri artmakta. Arslan ve balon balığından sonra Kızıldeniz'den gelen yeni bir balık daha peyda oldu. Uzmanlara göre yerli türler tehlikede.
Yaklaşık on yıl öncesinden bu yana e, bu balığın e, popülasyonunda Akdeniz'de bir artış gözlüyoruz.
Pijama balığı ya da halk arasındaki adıyla gargur. Kızıldeniz'den geldi, Akdeniz'i istila etti.
Çok büyük bir balık değil. Pullar var. Üzerinde sert pulları. Eti değerlendirilen bir balık.
Akdeniz'de aslan ve balon balığı gibi istilacı türlerin sayısı artıyor. Pijama balığı Antalya Körfezi'nde kilometre karede altı yüz kiloyla üç ton arasında bulunuyor. Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, yerli tür olan isparoz balığının yerini aldığına dikkat çekti. Gökoğlu, pijama balığının tüketiminin teşvik edilmesi gerektiğini söyledi.
Ispara azaldı. Bunlar e, o boşluğu dolduran balıklar. Eti lezzetli aslında. Çok eti lezzetli bir balık. E, dediğim gibi biraz pulları sert bunun. Ufak pulları var. E, tabii ki teşvik edilmeli.
Son yıllarda balon balığının artışının önüne geçmek için kuyruk başına ödeme yapılmaya başlandı. Aslan balığının tüketimi için de avlanma yarışmaları düzenleniyor. Pijama balığı ise özellikle İskenderun, Mersin ve Antalya Körfezi'nde hızla çoğalıyor.
Sıradaki haberde konu Suriyeli sığınmacılar. Birleşmiş Milletler'e bağlı U N D P, Birleşmiş Milletler Kalkınma Teşkilatı, Türkiye'de iki bin on sekiz yılında Suriyeli sığınmacıların hayat şartlarının iyileştirilmesine yönelik bir proje başlatmıştı. Adına Dayanıklılık Projesi demişlerdi. Proje için dört yılda üç buçuk milyar euro harcandı. Projenin kapanış toplantısı yapıldı. İşte o toplantıda verilen bir mesaj. Türkiye'de nasıl gidecekler diye çok konuşuluyor ya. Birleşmiş Milletler diyor ki kalsınlar, burada dursunlar. Yani bu sonucu çıkarıyoruz. Neden? Çünkü toplantıda, bu projenin kapanış toplantısında Suriyeli sığınmacı ve mülteciler için kapsamlı çözümler üretilsin dendi.
Türkiye'de üç milyon yedi yüz bin Suriyeli sığınmacı bulunuyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Ofisi iki bin on sekizde sığınmacıların hayat şartlarını iyileştirmek için harekete geçti. Avrupa Birliği finansmanıyla Türkiye'de dayanıklılık projesi başlatıldı. Proje kapsamında belediyeler yeni iş alanları oluşturdu. Gaziantep'te on milyon euro harcanarak yüz bin kapasiteli katı atık işleme ve biyogaz üretim tesisi kuruldu. Kilis'te güneş enerjili sera, atık su havuzu, çöp aktarım tesisleri ve atık yönetimine yönelik teknik bilgi verildi, sığınmacılar için yeni istihdam alanları yaratıldı.
Benzer model İzmir, Adana ve Mersin'de de uygulandı. İnovasyon merkezleri kuruldu. iki binden fazla Suriyeli ve yerel vatandaş işe yerleştirildi. Bu aşamada bin on dokuz KOBİ eğitim, yönlendiricilik, iş geliştirme, rekabetçilik ve verimlilik desteği aldı. Dil eğitim merkezleri açıldı. Yetişkinlerin de dahil edildiği müfredat geliştirildi. otuz bin Suriyeliye dil eğitimi verildi. Ayrıca salgın döneminde maske üretim imalathanesi kuruldu. bir milyondan fazla maske ve korunma ürünü üretildi. üç nokta beş milyar euro harcanan dört yıllık proje tamamlandı. Kapanış toplantısı yapıldı. Toplantıda Türkiye'nin milyonlarca Suriyeli göçmene ev sahipliği yapması takdire şayan denildi. Ancak yerel halkta oluşan gerilimin de göz ardı edilmemesi gerektiği vurgulandı. Toplantıda ayrıca Suriyeli sığınmacı ve mülteciler için kapsamlı çözümler üretilmesi gerektiğine de dikkat çekildi.